Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Annemin kanalı daha doğrusu. Bunu temizledik arkadaşlar. Şundan şunu temizleyeceğiz.
Unuttuk açmayı.
Biz dokunmuşuz, açılmamış. Annem gibi pencereleri söktü, telleri de. Şu tel kaldı, o da sökülmedi. Yıkıyor annem şimdi. İşte yıkadı annem. Her şeyi yapacağız. Silecek, kurulayacak, getirecek buraya. Yapacağız. İşte arkadaşlar şimdi geçelim.
Arkadaşlar camların şeylerini, kanatlarını çıkarttırdım ben eşime. Öyle yıkıyorum ben, cifliyorum, daha iyi oluyor. Ne oldu?
Pembe pembe.
Bir şey olmaz. Öyle daha iyi oluyor. Götürdüm banyoya, iyice cifliye cifliye yıkadım şeyle. Bezle tertemiz oldu. Şimdi yatak odasınınkinin kasalarını sildim. Onu da yine cifledim. Sildim. Abdullah da benimle beraber geldi. Abdullah ben ciflerken Abdullah da temiz bezle arkamdan sildi.
O zaman sen bunları tekrardan yap, ben gideyim o şu içlerindeki şeyleri.
Yok yok, bitti kalan o. Orayı bitirdim ben. Şimdi gidersen elin leke olur. Bitti orayı, yatak odasını bitirdik. Şimdi buraya geldik. Bunların kanatlarını yıkadım. Şimdi orada suyu süzülüyor. Suyu süzüldükten sonra getirip takacağız.
Videoyu biz başlattık arkadaşlar. Annemin işi vardı.
He, ben pencereleri yıkadım. Bunlar şey yaptılar. Sildiler içeriği değil mi? Sildiler, temizlediler. Şuralar.
İlk başta süpürge.
Arkadaşlar temizliğimizi bitirdik. Pencereleri yıkadık, sildik güzelce. Tertemiz oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın pırıl pırıl oldu, tertemiz. Yağmur yağdığından dolayı çok kirlenmişti. Sobada yandığından dolayı hep is olmuştu. İs olduğundan dolayı siliyor siliyor yine aynıydı. Artık kanatlarını çıkarttırdım. Banyoya götürdüm, iyice cifledim. Şu alt taraftakiler boya zaten. Şöyle biraz aydınlatalım da. Heh. Temizliğimiz böyle. Bura sobamız. Mustafa sobamızın etrafını temizlemiş şöyle. Zaten kendileri içeriği temizlerken ben de o sırada banyoda pencereleri yıkadım.
Şöyle. Biraz karanlık gözüküyor. Temizliğimizi bitirdik. Güzelce işler bitti. Bugünlük temizlik vlogumuz bu kadar arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.